Kıyamet gününde de öyle insanlar gelecek mahşer meydanına. Kiminin yüzü, gözü yıldızlar gibi, kiminin ay, kiminin güneş gibi. O yıldızlar gibi gelen topluluğa melekler sorar: siz dünyadayken ne yaptınız? Sizi diğer insanlardan ayıran özelliğiniz nedir? Onların verecekleri cevap şu: biz dünyadayken ezan-ı Muhammediye sesini duyduğumuzda abdestimizi alır camiye giderdik. Bu insanların yüzleri yıldızlar gibi parlayacak. İkinci sınıf insanlar gelir. Onlar ay gibi parlıyor. Melekler yine sorar, siz ne yaptınız? Dünyada nasıl bir işle meşguldünüz de ay gibisiniz, dolunay gibisiniz dediklerinde onların vereceği cevap şu olacak: biz ezandan önce abdestimizi alır, camiye giderdik, namaz kılmaya giderdik. Yine üçüncü sınıf insan güneş gibi parlıyor, çok dikkat çekici. Melekler onlara da sorar, ya siz ne yaptınız? Biz de ezan-ı Muhammediye'yi caminin içerisinde dinlerdik, müezzine eşlik ederdik. Onunla beraber ezan okurduk. Ya kıyamet günü nasıl olmayı düşünüyorsunuz? Nasıl olmayı düşünüyoruz? Nasıl olmayı istiyoruz? Dünyadayken istemez miydik? Yüzümüz güzel, gönlümüz güzel, insanlar oturduğu zaman bizimle muhabbet etmek istiyor. Konuşsa da dinlesem şu dediğin samimi dostlarımız yok mu etrafımızda? Gördüğümüz zaman huzur bulduğumuz insanlar yok mu? O mahşer günü sen tutup o insanlara imreneceğine, ya benim de en azından bir yıldızlar gibi olayım. Tamam, belki ay olamam, belki güneş gibi olamam ama en azından bir yıldız misali olayım. Meleklerin de dikkatini çeksin, mahşer meydanındaki halkın da dikkatini çeksin. Rabbim razı olsun. Rabbim razı olduğu için zaten öyle bir güzellik veriyor sana. En azından bu duyguyla, düşünceyle ezan-ı Muhammediye sesini duyduğumuz zaman işimizi, gücümüzü, dünyalıklarımızı, dedikodumuzu, muhabbetimizi bir kenara bırakıp neden camilerin kapısını açamıyoruz? Cenab-ı Hak mahrum bırakmadı mı bizi camilerden? Pandemi olduğunda cuma günü kapıyı kilitledik. Hayatımın en zor göreviydi, talimatıydı belki. Ne demek ya cami kilitlenecek? Cuma saatinde cami kilitlenecek diye talimat geldi. Kimse içeri girmeyecek. Gittim kapıyı kilitledim, lojmandan bakıyorum caminin kapısına. Bir abi geldi. Kapıyı açmaya çalıştı, açamadı, oturdu, ağladı, gitti. Aradan bir müddet zaman geçtikten sonra kapılar tekrar açıldı. Ama o gün ağlayan o adam camiye gelmedi Müslüman. Yoktu.
Neden? Mesafe koydun Rabbinle arana. Rabbin sana belki bir ceza verdi. Toplu ibadet etmemize müsaade etmedi. Bunun bu yönlerine de bakmak lazım. Kim samimi, kim değil? Neden pandemiden sonra camilerdeki cemaat sayısı azaldı? Camiden kopan insanlar tekrar neden camiye dönemedi? Demek ki samimiyetimizde bir eksiklik vardı. Rabbimizin verdiği o ibreti ders haline, bir imtihan haline çevirip onu başarayıp başarıp Ya Rabbi sen bizi almadın ama biz pes etmedik. Kapındayız Ya Rabbi, yalvarmaya devam ediyoruz sana Ya Rabbi deyip Rabbimizin huzuruna gitmeyi başaramadık maalesef.